Hepinize merhaba arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kedi tüyü ve bebek için aldığımız önlemler hakkında konuşacağız. Ama öncelikle şunu söylemek istiyorum. Hamile olduğunuzu öğrendiğinizde, bir bebek sahibi olacağınızı öğrendiğinizde lütfen evinizdeki kedileri sahiplendirip ya da sokağa atıp terk etmeyin. Bu onlarda çok büyük travmalar oluşturur ve çok büyük sağlık sorunlarına sebep olabilir. Yani onlar da sizin ilk çocuğunuz sonuçta, vazgeçmek bu kadar kolay olmamalı. Bebeğinizle anlaşamadığını, zarar vermeye çalıştığını görmediğiniz sürece lütfen ve lütfen onları sahiplendirmeye çalışmayın ya da atmayın. Bunun dışında videoya başlamadan şunu da söylemek istiyorum. Evinizde baktığınız kedilerin tüyleri zaten diğer sokak kedileri gibi değil. Yapıları çok çok farklı. Dışarıdaki kediler dışarıdan besleniyorlar. Her şeyi yiyorlar. Aşıları yapılmıyor. Bu sebepten dolayı tüyleri sert bir ok gibi oluyor ve ciğere saplanabiliyor. Ama şöyle bir şey var. Evinizde besleyip büyüttüğünüz kedilerin en başından beri bütün aşılarını yaptırıyorsunuz. Umarım yaptırıyorsunuzdur. Yaptırmayan çünkü tanıdıklarım da var. Her neyse. Bütün aşılarını yaptırıyorsunuz. Yani mama dışında bir şey yemelerine izin vermiyorsunuz. Böyle bir durumda da tüyleri sokaktaki kedilerin tüyleri gibi olmuyor. Daha hassas tüyler oluyor ve bu tüyler de gidip ciğere saplanmıyor arkadaşlar. O yüzden tüy konusunda hiçbir sıkıntınız olmayacak. Bundan emin olabilirsiniz. Ve zaten alerjisi olmayan annelerin bebeklerinin de %90 alerjisi olmuyor. Alerjisinin olacağını da düşünmeyin. Biz neler yaptık? Bunlara geçeyim daha fazla uzatmadan. Öncelikle yani Çakıl bizde biliyorsunuz ki bir yıldır vardı. Ve hani evde girmesinin yasak olduğu bir oda vardı. Fazla olan eşyaları koyduğumuz, dağınık olan ve Çakıl'ın girerse her tarafı mahvedeceğini düşündüğüm bir odaydı. O yüzden girmesine izin vermiyordum. Daha sonra bebek olacağını öğrendiğimde o odayı bebek odasına çevirdim ve Çakıl'ın girmesine yine izin vermedim. Arada sırada benimle beraber giriyor ama çıkarken onu da çıkartıyorum ve gözetimim altında tutuyorum oradayken de. Onun dışında çoğu zaman da ben girdiğimde yine o girmiyor ve dışarıda bırakıyorum onu. O şekilde odaya girip odayı sahiplenmesinin önüne geçtim. Yani bebek geldiğinde, ileride odaya geçtiğinde burası benim odam, benim evim, çık git tarzı bir şey olmayacağını düşünüyorum.
Hamile olduğumu öğrendiğimizde Şubat ayıydı. Mart, Nisan gibi Çakıl fazlasıyla tüy dökmeye başladı. Bu da biliyorsunuz ki mevsim geçişinden kaynaklanan bir şey. Daha önce bir videoda bahsetmiştim. Yaz mevsimine girerken kediler uzun tüylerini döküp kısa tüylerini çıkartır. Kış mevsimine girerken de kediler kısa tüylerini döküp uzun tüyler çıkartır. Yani mevsim geçişleri tüy dökme zamanlarıdır. Mevsim geçişiydi ve çok fazla tüy dökmeye başlamıştı. Biz de aşı için veterinere gittiğimizde ben bunu söyleyip nasıl önüne geçebileceğimizi sordum. Veteriner biyotin takviyesi kullanmamızı söyledi. Ve hani sadece veterinerlerde bulunan, internetten bulamayacağımız Vetriline isimli bir markanın biyotin şeklinde olan, hani malt şeklinde olan biyotinini verdi. Bunu kullanmaya başladım. 90 gün boyunca da yetti 100 milimi bize. Tüy dökülmesi acayip derecede azaldı. Tüyleri parlamaya başladı. Gayet kaliteli bir üründü. O zamanlar 120 lira vermiştim. Şu an ne kadar bilmiyorum. Çünkü daha sonrasında tekrar almadım 120 lira olduğu için. İnternet daha ucuza ürünler vardı ve bazılarının iyi olabileceğini düşündüm. Ki hala bazılarının iyi olabildiğini düşünüyorum ama onları henüz keşfedemedim. Vetriline bittiği zaman Market'in Nova olanını, kahverengi olanını, ismi tam olarak neydi? Skin and Hair, öyle bir şey. Yani kahverengi olanını kullanmaya başladık. Onu aldık. Yine o da 100 milimdi ama 58 liraya geliyordu. Daha hesaplıydı. Ama normal bir malt gibi oldu. Yani nasıl söyleyeyim? Normal bir malt kediye verdiğiniz zaman nasıl olur? Bağırsaklarında kalan kendisini yaladığında çıkan tüyleri dışkısıyla birlikte atmasına yardımcı olur normal bir malt. Bu da normal bir malt gibi görev yaptı ve tüy dökülmesine etki etmedi. Böyle olduğu için de üzerine Gimcat'in Skin and Hair'dı sanırım yine tüy tabletini aldım. Ve 2 günde bir bunu veriyorum. Bu da işte idare eder bir durumda. Çünkü yine yani tabletin arkasında şey yazıyor. Günde bir 6 tane verebilirsiniz yazıyor. Her gün vermeniz gerekiyor falan. Ama ben 2 günde bir 2 tane veriyorum. Yani bir gün vermiyorum, ertesi gün 2 tane veriyorum. Bir gün vermiyorum, ertesi gün 2 tane veriyorum. O şekilde. Bu da hani çok büyük bir etki etmesini bu şekilde kullandığım için beklemiyorum. Sadece idare eder bir şekilde tüy dökülmesini aşırı olmamasını sağlıyor. Normal bir şekilde kullansam herhalde önüne geçerdi diye düşünüyorum. Güzel bir ürün yani.
Bunun dışında yine tüy dökümü için günde en az 5 dakika taramanız gerekiyor kedinizi. Çünkü dökeceği tüylerin büyük bir kısmını tarakla alıyorsunuz. Daha sonrasında üçüncü madde olarak eve beşik geldiğinde kedimizin, yani Çakıl'ın beşiğe hiçbir zaman binmesine izin vermedim. Çünkü beşiğe bindiği zaman orayı da kendisine ait bir yer zannedecekti. Sahiplenecekti ve bebek geldiği zaman onu oradan çıkarmak için yani zarar vermeye çalışabilecekti. Ama beşiğe binmesini yasakladım. Girdiğini gördüğüm zaman kızdım. O beşiğe binmesin diye odanın kapısını her zaman kapalı tuttum. Bu da büyük ihtimalle beşiği sahiplenmesinin önüne geçecek. Ve bebek geldiğinde o kadar da beşik kendisine aitmiş gibi görmediği için zarar vermeye çalışmayacak diye düşünüyorum. Son olarak yine bebek sonbaharda doğacağı için mevsim geçişi de olacak. O sıralar Çakıl tüy döküyor olacak. Mevsim geçişini hızlandırmak için Çakıl'ı tıraş ettirdik. Yani şu an o mevsim geçişinde dökeceği tüyleri biz tıraş ettirerek aldık. Çok sağlıklı bir şey değil tıraş ettirilmesi. Kesinlikle hani yaptırılmaması gerekiyor. Ama böyle bir durumda da hani mecburen tıraş ettirdik. Ama bir daha asla asla Çakıl'ı tıraş ettirmeyi düşünmüyorum. Sadece bir kerelikti. O da hani bebek doğduğunda daha dünyaya yeni geldiği için, dünyaya alışık olmadığı için bir de Çakıl'ın tüylerini ağzına burnuna geldiği zaman zorluk çekmesin istedim. Tüylerinin zararlı olmadığını en başında da söylemiştim zaten sizlere. Öyle yani. Bu kadarcık önlem aldık. Çok da fazla değil. Çok da üzerine düşülecek bir durum değil. Gayet normal bir durum. Öyle yani. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Görüşmek üzere.